Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, çok kısa çok konuşacağım. O kadar kısa konuşacağım. Arkadaşlar e, kanalımızın logosunu Eagle mı yapsak? Eagle abimi çok seviyorum. Eagle Eagle kartal demek. Ee, Eagle yani e, kartalın İngilizcesi Eagle. Yani kanalımızı böyle Eagle koyarsak ismimiz Kartal olacak. Kartal Eagle beş yapacağız. Eagle beş olursa da ee, şey ee, Kartal beş olacak. Logomuzu böyle yapalım ben. Yorum yorumlara sorun. Ee, yapalım diyorsanız yapalım diyorsanız beğenin. Ya da yapmayalım diyorsanız, böyle kalsın diyorsanız çok seviniyorum. Ben böyle diyorsunuz abone olun. Şöyle yaptım, yoruma yazsanız yeter. Ama sizin gönlünüzden bu geliyor. Beğenmek, abone olmak olabilir. Ama siz bana yeter ki abone olun. Ben sizin istediklerinizi her şeyi yaparım. Ben şu an hizmetçiyim. Siz de benim krallarımsınız. Yani ben sizden, ay ben kralım şu an. Siz benim yan kralımsınız. Ben yan kraldan diyeceğim ki bana abone olur musun? Yan kral da diyecek ki bana tamam abone olurum. İşte bunun gibi şeyler bizi çok mutlu eder. O yüzden beni takipte kalmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.